Bir de ona bak.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Biz bugün balık oyunu oynuyoruz değil mi Nazlı? Nazlı çok yaşa. Evet bakalım.
Ne?
Balıkları nasıl oynuyorsunuz kızlar? Anlatır mısınız? Beril, anlatır mısın bize?
Böyle ortada çevirme şey var. Onu çeviriyoruz.
Ayşe elini yapıyor arkadaşlar.
Ortalarımız var.
Ayşe elini yapıyor arkadaşlar.
Ayşe, evet Ayşe sen hile yapıyorsun. Olmaz ama böyle.
Ben kazandım.
Şimdi şöyle yapalım. Yeniden balıkları dizin. Ben izleyeceğim detaylı. Evet, şimdi balık oyununu oynuyoruz. Nazlı müdahale etti. Şimdi Nazlı oynuyor. Nazlı ile Beril oynuyorlar. Bakalım.
Gel.
Nazlı elini almak yok. Oltayla alacaksın. Oo, Beril hızlı gidiyor. Arkadaşlar bakın. Beril çok hızlı gidiyor.
İyi yaptım ben iyice.
Hile yapma Nazlı.
Ben yuttum gitti. Tez ben yuttum gitti.
Nazlı.
Tez ben yuttum gitti.
Tamam Ayşe'cik. Ayşe de sakız yuttu arkadaşlar.
Hı?
Evet. Şimdi balık oyununda kim kazanacak? Nazlı.
İyi yaptım ben.
Hile yapmadan oyun anneciğim.
İyi yaptım.
Siz oynaya durun, ben size abur cubur getireyim biraz, tamam mı? Tamam mı çocuklar?
Kimisi bundan tüyüm
Ayşe. Ayşe. Sen de otur burada. Beni bekleyin. Ben size biraz abur cubur getireyim. Oynayın
Ne
Bundan.
sessiz sakin, tamam mı? Ben de sonra işlerimi göreceğim.
Ayşe sakız çiğneyeceğim, çiğnemeyeceğim mi? Çiğneyeceğim.
Sakız istiyor Nazlı. Al bakalım.
Arkadaşlar son iki tane kaldı.
Son iki tane kaldı. Beril hala oynuyor.
Düğme düğme.
Dövme çıkmamış anneciğim içinden.
Son bir tane.
Çıkmamış.
Dedim.
Aferin Beril. Bitirdi Beril balıkların hepsini. Nazlı'nın balıklar kaldı bir tek. Kızlar ben gidiyorum. Abur cubur getirip geliyorum hemen.
Şu teyzem bakayım da en iyisi bütün abur cuburları ben yiyeyim. Ben yemek istiyorum bütün abur cuburları. Ne yapayım? Kurmalıyım. Buldum. Cadı numarası yapayım bari teyzem kalsın.
Kızlar size abur cubur getirdim. Aa, Beril uyudu mu?
Evet.
Beril uyudu mu? Tamam siz yiyin o zaman.
Sessizde tabağımız var mı?
Tamam siz yiyin bunları, ben de getireyim top havuzunu sonra. Siz yiyin, tamam mı? Hadi oturun bakalım.
Teyzem gitti. Bütün abur cuburlara.
Ya yiyeyim mi?
Teyze, teyze, teyze.
Ne oldu kızlar? Ne oldu?
Teyze bizim hamburgerimiz yok.
Abur cuburlarınız mı yok? Ne? Burlarınız nerede?
Yok, beni lazım.
Beril mi aldı? İyi de Beril uyuyor kızlar burada.
Evet.
Beril uyuyor ki. Siz yediniz mi yoksa? Ama çöpleri de yok.
Hayır teyze. Teyze, teyze ben seni göstereyim mi?
Bir de bu kadar kısa sürede siz alamazsınız ki.
Teyze göstereyim mi? Teyze benim hepsini götürdü.
Aa, nereye götürdü?
Ben alırım.
Şimdi durun, ben Beril'i bir uyandırayım. Soralım bakalım Beril'e. Beril. Beril.
Efendim?
Kızlar diyor ki bizim abur cuburlarımızın Beril'i aldı diyor. Öyle bir şey var mı?
Ya. Hayır almadım.
Sen uyuyorsun değil mi? Uyuyordun yani. O zaman abur cuburlar nereye gitti?
Almadım. Bilmiyorum.
Beril. Ama yani sen almadım diyorsun da senin burnunda bir değişiklik var. Sen yalan...
Teyze ben almadım ya. Ben almadım, yalan söylüyorlar.
Allah. Kızlar yalan mı söylüyor?
Evet ben almadım.
Ama bakıyorum ben kız...
Alsaydım sana söylerdim.
Ama ben bakıyorum kızların burnunda bir gariplik yok. Senin burnuna bakıyorum. Kocaman. Yani yalan söyleyenlerin burnu uzuyor ya. Acaba sen gerçekleri söylemiyor musun? Bize şaka mı yapıyorsun? Beril burnuna ne oldu? Yandan döner misin be? Kızlar Beril'in burnuna bakın. Kocaman oldu. Doğruları söylemediği için Beril'in burnu uzadı.
Tamam teyze. Şimdi burnum kısalacak. Ben aldım, onu şuraya sakladım. Ben
Bütün abur cuburları sen mi aldın yani?
evet ben yemek istiyordum. Ve hepsini ben yemek istiyordum.
Kızlar paylaşmaz diye mi korktun?
Çok, evet.
Hayır, kızlar paylaşır teyzeciğim ama sen bir daha lütfen doğruları söyle, tamam mı?
Burnum kısaldı mı?
Bakalım yan dön bakalım. Kısalmadı. Biraz beklememiz gerekiyor. Cezalısın galiba. Beril, doğruları söylediğin için teşekkür ederim. Bak burnun düzeldi. Kendine geldin artık. Bir daha asla yalan söyleme, tamam mı? Hep doğruları söyle. Tamam mı teyzeciğim?
Tamam.
Hem kızlar paylaşmasa da ben sana bir sürü abur cubur alırım. Kızlar siz paylaşıyorsunuz değil mi?
Arkadaşlar bu videoda paylaşmayı öğreniyorum.
Evet. Yorum yazmayı.
Unutmayın.
Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.